Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yine slime challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Diğerki videoda olmamıştı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizinle birlikte eğlenceli bir slime challenge videosu yapacağız.
Ama bu
Hatırlarsanız geçenlerde bir video çekmiştik.
olmadı.
Becerememiştik. Tabii konu
Evet.
Arkadaşlar bu sefer iki tane değil daha da fazla aldık.
ben fazla boraks katmıştım. Olmamıştı. Bugün sizinle verdiğiniz fikirlerle birlikte güzel bir slime yapacağız.
Evet arkadaşlar, ama bu bildiğiniz bir slime challenge değil.
Evet.
Taş kağıt makaslı bir challenge olacak. Mesela şöyle anlatayım. Yapalım: taş kağıt makas.
Makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Hem diyelim ben Bedirhan'ı yendim. Bir renk slime'ımı alıp tabağıma koyacağım. Tekrar yapacağız. 3 renk slime alacağız. Tekrar.
3 renk slime taş kağıt makas sonucuyla alacaksınız.
Evet. Evet, hepsi. Ama boraksları taş kağıt makasla değil.
O şart.
Çünkü lazım olacak. Evet, şart.
Evet. Şimdi yapın o zaman.
Hadi başlayalım. Ay, çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar izlerken kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Bize destek olun.
Evet. Hadi başlayalım.
Devamlı ekranda olalım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
<laughs> İlk de yendim. Bak Bedirhan.
Pembeyi alacak.
<laughs> Ben de en sevdiğim renk.
Ya onu ben alacaktım.
Çünkü açık renk. Neyse koyayım şöyle. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yine yendim. Ben böyle fıstık yeşili olsun istiyorum açık renklerle. Şu yeşilimi alıyorum. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, taş,
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya. Bedirhan bir tane alıyormuş ve ben bütün renkleri götürüyormuşum arkadaşlar. Ya ama ben onu alacaktım ya. Hadi taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Şu an aynı.
<laughs> Şans Bedirhan'dan yana. Benim sevdiğim renkler şu an Bedirhan'da.
Ama ben fıstık yeşili olsun istiyorum.
Olsun, fark
Taş,
Taş, kağıt,
etmez.
kağıt, makas.
makas. Nasıl? Ben artık...
Evet.
Hayır ya, onu alsaydım, bunu alsaydım. Hayır, bunu alsaydım.
Yok.
Evet, taş, kağıt.
Hayır, sen bir tane alacaksın, ben üç tane aldım.
Hayır. Tamam.
Hayır hayır hayır, taş kağıt makas sonucu. Öyle bir şey yok.
Ya anne ya.
Hayır canım, çocuğu
Taş,
Taş, kağıt, makas.
kandıramazsın.
Hayır.
Düzenbaz kumsal.
Ama anne sayılmıyor anne ya.
<laughs> Sayılıyor, sayılıyor.
Hayır, simde değil sıra.
Ne alsam?
Renk al.
Al bir tane Bedirhan.
Hayır, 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 hayır. Bana ne, bu benim. Ya al şunu. Al, açık renk zaten, açık renk.
Tamam.
Hadi. Ya ne olur.
Yo, benim bundan var.
Evet, senin de ona benzeyen var Kumsal, aynı renk zaten.
Ama benim 2 tane 4 tane çıktı mı?
Çok hilecisin Kumsal sen. Devam edin hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi gel.
Yes, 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 yes. Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsan bak ben Bedran 5 renk, 3 renk almak istemiyorum.
Devam et kızım.
Dua edin bana hadi. Taş, kağıt, makas.
Gel. Al gel.
Yes, teşekkürler canım kuzenim ya.
<laughs> Evet, şimdi tıraş köpüğü için.
İki.
Yok.
Ya da onu ortak kullanın ya. Taş kağıt makasa koymayalım onu.
Evet, bu şu arkadaşlar benim en sevdiğim şey.
O
Diğerki videomuzda ama ortak olmayacak. Bunu bilin. Daha da şey olmasın. Sim için.
düzenbaz kumsal.
Bana ne? Sim için. Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, bir kere bitsin.
İki de mi? Tamam canım kuzenim. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aldım.
Tamam aldı neyse.
<laughs> Şans senden yana Bedirhan.
Başlayalım artık.
Evet, başlayalım arkadaşlar.
Ben bunu.
Boraksları en son dökeceğiz. Hayır, boraksları en son dökeceğiz.
Borakslara en son. Şimdi ne yapıyoruz?
Döküyoruz kanka.
Renkleri karıştıracak mısınız?
Ben böyle hepsini açıyorum.
İkinizde de 4 tane mi var?
Ben arkadaşlar bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceksin?
Ben bir şey diyeceğim. Ben öyle değil.
Ah, gücüm yetmiyor.
Sağa sola sıçratma. <laughs> Konuşamadım.
Elim döndü.
Yapmam anne. Oo, şu renge bakın anne, kamerayla gösterir misin yaklaştırıp? Çok güzel.
Wow, şahane.
Bediran daha dökmedi.
Bedirhan hepsini birlikte döküyor yalnız. Neler yapıyorsun Bedirhan?
Bak bunda çok kaldı.
Şu an çok güzel oldu.
Oo Bediran ya nasıl? Çok güzel renkler çıktı.
Şahane renkler.
Keşke şeffafı ben alsaydım. Elim hep slime oldu ya. Bu sefer inşallah olur.
Güzel şey.
Öyle sıkmana gerek yok ki kumsalcığım.
Bu bitti.
Biraz böyle bekleyin, iyice süzülsün.
Ben de o zamana kadar bu pembe bakın.
E bu niye dolmuyor?
Dolar dolar. Zaten Bediran çok pofidik olacak. Hepsini kullanıyoruz çünkü. Ama bunları da sizin için yapıyoruz arkadaşlar.
Normalde almazdık.
Yok alırdık.
Ama yapılmış.
Tamam bitti. Bitti. Benimki bitti. Bunları böyle.
Kumsal'la küçükken de çok yapardık slime challenge. Hatta birkaç tane videomuz var arkadaşlar geçmiş zamandan.
Ya ben bunun fıstık yeşili olmasını istiyordum ya. Bir karıştırınca hangi renk olacak bilmiyorum.
Ama ikinizin yeşili aynı gibi. O sarı mı yoksa açık sarı mı?
Bediran'ınki biraz daha açık bir yeşil anne.
Anladım.
Şeffafsı bir yeşil.
Olsun.
Ay ellerim küçük diye olmuyor. Dur bir yeşil bak biraz bitti gibi.
Gel.
Bunu biraz sıkayım.
Evet arkadaşlar, döktük böyle renkleri. Göstereyim anne, yaklaştır.
Arkadaşlar benimkini görüyorsunuz.
Çok güzel oldu.
<laughs> Değişik değişik renkler oldu.
Bedirhan'ınki biraz daha açık renk oldu. Benimkiler tam. Bakalım ne renge dönecek. Benimki sanki turuncu oluyor.
Benimki sanki yeşil, açık yeşil.
Ya hayır, ben yeşil istiyorum. Benimki ne oldu? Kusmik gibi oldu ya.
<laughs> O ne ya?
Benimki sana istediği renk.
Evet.
Bal oldu, bal bal. Benimki bal oldu arkadaşlar.
Evet. Bal, bala döndü.
Arkadaşlar benimki böyle oldu.
Bediran bir de sim dökecek.
Sen de dökeceksin.
Ama o kazandı taş kağıt makasla.
He. Arkadaşlar bir hile yapıp kumsalda sim verelim mi? Aa, önce boraksı koymuyor muydun?
Arkadaşlar istersen verebilirim.
Hayır anne, ilk bunu koyuyorlardı.
Arkadaşlar istersen verebilirim size.
Peki.
Ve vereceğim.
Ne olur arkadaşlar. Verecek misin?
Evet.
Döküyorum. Evet arkadaşlar, sim döküyorduk. Ama dur, tıraş köpüğünün üstüne dökeceğim. Canım kuzenim bana sim de ikram etti. İkram.
Ya en sevdiğim şey tıraş köpüğü.
Tamam, sen de kat.
Al.
Tıraş köpüğüne bayılıyorum.
Hepsini dökmeyeceğim.
Birazcık karıştırıyorum.
Uf. Bu ne arkadaşlar? Bedran'a geçecek. Ben karıştırıyorum bunu. Merak etmeyin fazla. Anne bal. Resmen bal.
<laughs> Bal, kumsal balı çok seviyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bitti mi?
Arkadaşlar cidden bala benziyor.
Yeter anneciğim o kadar.
Yeter.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam.
Yeter.
Birazcık daha sıkayım yanında.
Baksanıza benimki pofidik olacak, Bedran'ınki de. Pofidik slime.
Evet.
Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bakın. Daha karıştıracağız.
Yani ben bunu
A
Ben bunun akmasını bekliyorum. Şöyle duruyorum.
Ya benimki çok güzel oldu bu görünüşü.
<laughs> Şaşkın ördekler gibi oldunuz.
Arkadaşlar bala benziyor. Bal bala.
Arkadaşlar benimki baksanıza ya.
Benimki fıstık yeşili mor olacak. Neyse benimki de güzel. İlk başta neydi, çok kötü demiştik.
İlk başta kusmuk gibiydi.
Ama bakın şu güzelliğe bakın.
<laughs> Çok güzel.
Bedran, ben de senin yanında benim slime'ım bir numara. Sonra arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz.
Acı.
Hangimizin slime'ı daha güzel olmuş puan verin. Bediran ben seninkini eleyeceğim, kıvamına bakacağım, puan vereceğim. Sen de benimkime, tamam mı? Şuna bakın arkadaşlar, bu.
Karıştıramıyor musun?
Yine zorlanıyorum.
Ver yapayım ben.
Kumsal karıştır.
Döküldü. <laughs>
Biraz heyecan yaptın. Onu toplarız, bir şey olmaz.
Tamam.
Onu
Slime. Çünkü çok şey oldu.
şey yap, istersen bir kaşık getir, onu toplayalım.
Aynen, getireyim mi ben?
Bir saniye, videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar kaşıkla biraz toparladık. Boraks dökünce zaten olacak.
Biz de bunu kapatalım.
Biraz daha böyle şöyle.
Evet, ne zaman boraks dökmeyi düşünüyorsunuz?
Şurada şöyle
Daha fazla tıraş köpüğü koyma.
Hayır koymadım, kapattım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel görünüyor. Pofidik pofidik o var ya, çok mükemmel bir slime olacak.
Kumsal seninki.
Yok, birazcık tıraş köpüğü rengini götürdüğü için benimki biraz olmadı gibi.
Seninki gerçekten bal gibi oldu. Şey oldu böyle.
Arkadaşlar buraları toplayıp gelelim. Borakslarımızı dökelim.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Hadi bakalım. Boraksı dökelim, öyle toplarız.
Bilmem. Olur.
Ben
Olur. İlk şu bitmişinden başlayalım.
Kumsal kesin olacak.
Azar azar dök bakalım, kıvamı tutana kadar, ona göre Bedirhan'ınkini.
Böyle küçücük azar azar döktüm nokta nokta.
Ama o çok az anneciğim.
<laughs> Anne. O diğerkinden olmamıştı, korkuyorum. Bak biraz toparlıyor biraz. Tamam.
Yeter bu kadar değil mi?
Ver bakayım.
Karıştır sen de.
Bak çok az döktüm. Arkadaşlar biraz daha bak, komple açıyorum kapağını.
Korkma, biraz dök. O çok fazla.
Böyle birdenbire sıkıldım.
Bakın toparlıyor. Yes. Biraz hızlı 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 hızlı. Elim yoruldu be. Tıraş köpüklü slime'ı böyle yapınca çok elimizi yoruyor arkadaşlar.
Çok oluyor ya.
Evet.
Tamam, onu bırakın.
Tamam Beren, birazını şey yaparsın sen.
Ben çok sıktım.
Çok sıkmadın.
Yani
Az sıktın sen. Çok sıksan olur ya.
Oluyor gibi değil mi Kumsal?
Oluyor oluyor.
Kumsal'ınki oluyor gibi.
Ay oldu burası.
Bu su gibi.
Ay arkadaşlar.
Bedirhan'ınkini de yapar mısın Kumsal?
Biraz
Bedirhan biraz acemi arkadaşlar. O daha önce hiç yapmadı zannedersem. Yaptın mı daha önce?
Hayır.
yaptı aslında. Benimle beraber yapmıştı eskiden. Ben hatırlıyorum.
Unutmuştur.
Makyajlarla yapıyorduk.
Evet, koca bir makyaj paleti kullanmıştık slime'a.
Evet. Arkadaşlar biz bunları bir yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki böyle oldu.
Bakın şu. Benimki de böyle oldu. Böyle anne göster yakından.
Evet arkadaşlar, topladık.
Başardık.
Etrafı da topladık. Çok güzel oldu. Gerçi olmayacak diye biraz tedirgindim ben.
Evet.
Ama Kumsal bütün azmiyle başardı.
Evet.
Neden böyle oldu biliyor musunuz? Biz bayağı uzun zaman oldu değil mi? Evde slime yapmıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Çok uzun zaman oldu.
4, 3 yıl.
Unutmuşuz. Yani unutmuşuz biz ölçüsünü, kıvamını, ne kadar katacağımızı. Ama zannedersem yavaş yavaş tekrar hatırlıyoruz. Daha güzellerini yapacağız. Bugün yaptık bence. Sese bakar mısınız?
Şimdi Bedirhan ilk ben yapayım. Sen burada sessiz ol. Bekle.
Bakın sese bakın.
Şşş.
Vay!
Anne şimdi sessiz ol. Gel kameraya yaklaştır. Gel. Ya ellerim küçük diye ses çıkmıyor.
Çok güzel.
Anne ellemek ister misin biraz?
Hayır. Neden hayır? Kamerayı tutacağım ya. Bedirhan yap sen de.
Sıra sende.
Sese bak ya, en sevdiğim şey.
Evet.
Çıt çıt sesleri geliyor.
Ama bu videoyu paraşütle kapatmayacağız. Bak Bedirhan küçücük sağlamlık testi.
Aa! <laughs>
Biraz daha oynayalım sonra puanlaşmaya geçtik.
Ya ses çıkmadı.
Bakın. Ya
Dev balon yapabilir misiniz?
şimdi ilk ben yapayım slime'ını çek Bedirhan.
Bence dev bir balon yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi Bedirhan çekil ben yapayım.
Ben zaten çekildim.
Aa, dur şu.
Kumsal küçücükken de yapıyordun. Aklıma o anlar geldi. Şu an kocaman oldun.
Bekle dur Bedirhan. Şimdi. Ya bu olmayacak gibi, dur tekrar yapayım. Çok açtım ya. İnce oldu.
Aa, çok güzel oldu.
Küçük oldu. Şimdi şıklatacağım. Bekleyin.
Gemi mi oldu o? Ay mı oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar sessizlik. Getir anne.
Sıra benimkinde.
Evet, sıra sende.
Sonra Bedirhan karşıma geçecek. Benim slime'ımla yapacağız. Sonra Bedirhan'ınkiyle.
Benim slime'ımı nereye koyacağız?
Wow, çok güzel.
Benim küçücük ellerimden ses çıkmıyor. Yoksa çok...
Vay, evet çıktı.
Sıra Bedirhan'ın paraşütüne geçelim.
Hadi Bedirhan, bence sen en iyisini yaparsın.
Onu çek bak.
Hadi Bedirhan.
Onu çek.
Çekeceğim, bekle. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Ondan daha büyük yapacağımı düşünüyorum.
Ben doyamadım bu şıklatmalara.
Böyle kal.
Çabuk olalım. Bedirhan da bir tane paraşüt yapsın hadi.
Dur ilk önce yapayım bunu da.
Hani başlat. Başlatıldı mı?
Evet evet, açık zaten, hiç durmamıştım ki.
He.
<laughs> Arkadaşlar siz biraz da kamera arkasını gördünüz.
Hadi yapsan Bedirhan, paraşütünü yap. Şarj az. Hadi.
Ya yapamadım.
Yapamadı. Şıklat bir bakayım.
Ses çıkmayacak.
Sese bak, sesin güzelliğine bakın.
Evet.
Çıt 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 çıt.
En güzel sahne şıklatma arkadaşlar.
Ya yapamadım.
Şimdi Beden bir puanlaşmaya geçelim. Gel ver slime'ını. Al benimkime. İlk ben seninkini bir tanıtayım. Bedirhan'ınki yumuşak ve çok güzel, böyle parmaklayınca güzel sesler çıkıyor. Bir şıklatmasına bakalım.
Çok az var.
Az mı var Bedirhan? Az mı var? Mükemmel bir slime elde etmişsin. Arkadaşlar yani Bedirhan sen mükemmel bir slime elde etmişsin. Bu sefer de paraşütüne bakacağız.
Ay çok güzel oldu.
Bedirhan çok güzel bir slime yapmışsın sen. Bu ne? Bedirhan biraz arkadaşlar paraşüt yapamıyor. Yani o paraşüt de kötü, o yüzden benimkini.
Ben hem paraşüt yapamıyorum hem de ses çıkartamıyorum.
Ama yaparsın. Şimdi
İlerleyen zamanlarda diğer videolarda bence daha iyi ustalaşırsın Bedirhan.
Bedirhan'a 10 üzerinden bence 10 veriyorum.
Bence de slime'ı çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel. Bayıldım. Hadi Bedirhan, sıra benimkinde. Yap bakalım.
Seninki de aynı şekilde böyle yapınca çok güzel sesler çıkıyor.
Teşekkürler.
Açacağım.
Arkadaşlar arkada kardeşimin sesi de karışıyor.
Ve sert.
Özür dileriz.
Ve tam slime kıvamına gelmiş, sert orta falan. Tam slime kıvamında.
Tamam, şimdi şıklatmaya geç. Şıklat şıklat. Yap, onları almana gerek yok.
Ben çıkartamıyorum.
Bedirhan yapamıyor. Ama yine de yapıyorsun bak, kendi durumuna göre yapıyorsun.
Ay çok güzel.
Paraşüt açacağım. Şimdi de.
Çocuklar şahanesiniz. Çok eğlendik biz arkadaşlar.
Şimdi.
Siz de eğleneceksiniz eminim.
Paraşüt açacağım.
Yorumlara yazın ama.
Evet.
Bizi puanlamayı da unutmayın.
Bediran.
Açamadım.
Neyse ben kendi kendime şıklatayım mı?
Şimdi bizim küçük, orta, büyük sehpamız yok.
Evet.
En büyüğü bu. Yakın zamanda büyük bir sehpa almayı düşünüyorum.
Şimdi Bediran.
Sırf slime'lar için.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar biz bir kaseye gidip Bedirhan'ınkini koyalım. Yan yana benimkini açalım. Sonra Bedirhan'ınkini açacağız. Tut. Şimdi yavaşça salla. Salla. 3, 2, 1. Ya tekrar yapalım.
Olmadı.
Işıklar.
Tekrar yapalım hadi. Bir de bak çok hızlı sallama, yavaş yavaş çekelim. Salla biraz daha.
Evet, evet, evet. Büyük bir paraşüt gelsin.
Ya at. Ya olmuyor.
Olmadı.
Bir bak.
Hadi biz 1, 2, 3, 3 dediğimizde atalım.
3 yediğimizde atıyoruz zaten. Tut.
Evet, evet.
1, 2, 3.
Geliyor, geliyor.
Bediran geç attın ama.
<laughs> Bir anlaşamamazlık var.
Arkadaşlar Bediran bu sefer yapamadı. Bediran yap bak. Tekrar. Bu sefer bak. 3 dediğimde sen hala bekleme. Yap. Hadi 1, 2, 3.
Aa, çok güzel oldu. Şahane oldu.
Ben elimi kaldırırsam patlar.
Evet, dalgalandır, dalgalandır.
Tamam dalgalandı.
Çok güzel oldu.
Şimdi şıklatalım kendi kendimize. Bediran öyle toplama. Şıklatması geçiyor. Biz arkadaşlar bunu bir toplayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi slime değiştirdik.
Al Bediran. Benimki bitti.
Kumsal'ınki ile paraşüt oldu. Bakalım Bedirhan'ınki ile nasıl olacak?
Ya olmadı yine.
<laughs> Olmadı. Bence olacak.
Bediran al şıklat. Bir.
Çok güzel oldu yalnız.
Ver bakayım.
Çok güzel oldu da birazcık yapışkan.
Senin elin sıcak diye bence yapışıyor.
Vücut ısısı biraz yüksek olunca yapışıyor aşkım.
1, 2, 3. Oo, çok iyi oldu.
Oo, çok güzel.
Bediran bunu şıklatmak ister. Al bakalım.
Arka fonda da Maşa'nın müzikleri <laughs> gayet başarılı. <laughs> Arka fon aramamıza gerek yok.
Kardeşim.
Çıklat.
Evet. Ver. Senin eline çok yapışıyor Bediran.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Sizinle birlikte Slime Challenge videomuzu yaptık. Gayet de eğlendik.
Evet.
Ve başarılı oldu.
Ve başarılı oldu bence. Beklediğimizden de güzel oldu.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı da bekliyoruz. Daha nasıl yapalım? Taş kağıt makaslı yaptık. Başka nasıl yapalım? Kura çek.
Bence çarklı yapalım.
Kura mı yapalım? Çarklı mı yapalım? Bediren dediği gibi. Ya da gel otur Bediren. Yani siz yorumlarınızı yazın.
Gözü kapalı ya da böyle seçelim.
Aynen. Siz böyle yazın yorumlarınızı da biz ona göre yapacağız sizler için. Kocaman öptüm. Bay bay.
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Hep birlikte eğlenelim. Fikirlerinizi bizimle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz.